Milyonlarca ev kadınının emekli olmasını kolaylaştıran yeni bir yapılandırma var sayın seyirciler. Eksik sigorta primini yapılandıranlar prim borcunu ödeyerek emekli olabiliyor. Peki kadınlar yapılandırmaya nasıl başvuracak? Hangi şartlar var? Onun detaylarına bakalım şimdi de.
Hiçbir sigorta başlangıcı olmayan ev kadınlarına emeklilik yolu açıldı. Yeni yapılandırmayla birlikte düşük primden sigortasını yatıranlar emekliliğe adım atabilecek.
Milyonlarca vatandaşa nefes aldıran yeni yapılandırmayla birlikte ev kadınlarının da emekli olma imkanı kolaylaştırıldı. Ayrıca isteğe bağlı sigortalılık primleri de yapılandırma kapsamına alındı.
Bu haktan özellikle çalışmayan kadınlarımız yararlanabileceği gibi, yani hiç sigorta girişi olmayan kadınlarımız yararlanabileceği gibi, evinde incik boncuk yapan, oya nakış yapan kadınlarımız da yararlanabiliyor. Son yapılandırma, son on iki aylık borcumuz varsa bunu taksitlendirip ödeme hakkını da getiriyor bize.
beş bin dört yüz günlük eksik sigorta primini yapılandıranlar emeklilik hakkı kazanacak. Ancak prim borcu ödense bile emeklilik yaşı olan altmış beş yaş beklenmek zorunda.
Ülkemizde altmış beş yaşından önce emekli olmak mümkün değil. Bir ev kadını düşünelim. Ben emekli olmak istiyorum gün geldiğinde diyor. Nasıl emekli olabilir? Eğer gider S G K'ya bir isteğe bağlı dilekçesi verirse ve beş bin dört yüz gün prim ödemesini kendi cebinden öderse altmış beş yaşına geldiğinde kendisine emekli maaşı bağlanacak.
Bugüne kadar isteğe bağlı sigorta yaptıran ev kadınlarının sayısı üç yüz bine ulaştı. Sigortasını başlatan ama primlerini ödeyemeyenlerin geriye dönük bir yıllık primlerini faizsiz ödeme şansları doğdu.
Yapılandırmaya başvuranlar için peşin ve taksitli ödeme avantajları da bulunuyor.
İsteğe bağlı sigortalılıkta primi biz kendimiz belirliyoruz aslında. Ama alt limit günlük otuz sekiz lira, aylık da şu anki asgari ücrete göre bin yüz altmış iki lira.
Borç tutarını peşin ödeyenlerin enflasyon farkıyla ortaya çıkan borcunun yüzde doksanı siliniyor.
İlk taksidi de Kasım ayının sonuna kadar öderlerse enflasyon farkının da yüzde doksanı silinmiş olacak. İsterlerse e, yıllık yaklaşık yüzde dokuz oranında e, bir e, üzerine faiz binmesi suretiyle otuz altı aya kadar on sekiz taksit, yani iki ayda bir ödeme e, şeklinde mevcut borçlarını yapılandırma ve isteğe bağlı haklarını yitirmeme hakları bulunuyor.
Yapılandırmadan yararlanmak isteyenler E-Devlet üzerinden başvuruda bulunabiliyor. Son başvuru tarihi ise otuz Ağustos.